Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Tabii ki gündemde Barış Alper Yılmaz konusu acayip sıcaklığını koruyan bir konu açıkçası. Galatasaray'da Osimhen transfer süreci bitti. Ederson transfer süreci hala devam ediyor. Bu doğrultuda tabii ki Galatasaray iki transfer yapmış durumda. Taraftarlar transfer geciktiği için tabii ki kızgın. Bunu net olarak söyleyelim. Çünkü şöyle bir durum var. Muslera'nın gideceği belliyken neden hazırlık yapılmadı? Bugün Dursun Özbek'in de bir açıklaması vardı. Ben Durs-, e, Muslera'nın kalacağını düşünüyordum diye. Bunun e, aslında alt e, metni şu. E, Dursun Özbek bu sebeple acele etmediklerini, kaleci konusunda acele etmediklerini ifade etti. Transfer süreci bu şekilde ilerliyor Galatasaray'da ama Barış Alper Yılmaz'a gelen bir teklif vardı Arap kulübü Neom'dan. Bu teklif ardından ortalık kaynadı diyebiliriz. Barış Alper Yılmaz önce siyah bir ekran paylaştı Instagram üzerinden. Bu siyah ekran paylaşımının ardından da tabii ki oyuncu antrenmanlara çıkmadı. Oyuncunun antrenmana çıkmamasıyla beraber işin ciddiyetini Galatasaray kulübü anladı. Hem yöneticiler hem Okan Buruk anladı net bir şekilde ve Barış Alper Yılmaz'a ne oluyor diye bir aslında tepki de gösterdi. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü bugün sabah yapılan antrenmanda da Barış Alper Yılmaz antrenmana çıkmadı ve Neom kulübünün otuz beş milyon euroluk teklifi reddedildikten sonra Barış Alper Yılmaz'ın net olarak böyle bir tavır içerisine takındığını söylemiş olalım. Barış Alper Yılmaz Galatasaray'dan iki milyon euro küsur bir gelir elde ediyor. Sözleşmesi yenilenmişti geçen sezon. Yine bir şampiyonluk sezonunun ardından sözleşmesi yenilenmişti. E, bu maaşı da pek beğenmemiş durumda. Neden? Çünkü Neom kulübünden Barış Alper Yılmaz'a gelmiş olan bir on milyon dolarlık sekiz buçuk milyon euro civarında bir yıllık maaş teklifi durumu söz konusu. Barış Alper Yılmaz'a bu teklif geldikten sonra da oyuncu Galatasaray'dan ayrılıp Arabistan kulübüne gitmek istiyor. Kimisi diyor ki Barış Alper Yılmaz gençliğini yakacak mı? Ama işin farklı bir boyutu var. Aradaki fark, uçurum gerçekten çok fazla. Ben her zaman şunu savundum. Tepkiler de aldım. Barış Alper Yılmaz'a kırk beş milyon euro getiren takım gitsin. Barış Alper Yılmaz'a elveda derim ben. Uçak biletini de ben alırım diye. Bu ifadeyi açıkçası ben söylemiştim. Ee, tabii ki taraftarlar diyor ki Barış Alper Yılmaz giderse yerine kim gelecek? Benfica'ya bakınız, Sporting kulübüne bakınız, Premier Lig takımlarına bakın, e, Bundesliga takımlarına bakın. Böyle elzem oyuncular gittiğinde mutlaka ve mutlaka yerine e, yerini doldurabilecek transferler yapabiliyorlar. Benfica kulübüne bakın. Benfica, Kerem Aktürkoğlu gitme ihtimaline karşı üç tane alternatif oyuncuyu kenarda tutmuş durumda. Galatasaray da bunun hazırlığını şimdiden yapabilir. Ayrıca Neom kulübüne de der ki ben bu teklifi kabul etmiyorum, teklifi yükselt diye. Barış Alper Yılmaz'dan vazgeçmeyen Okan Buruk ve Dursun Özbek. Buna tabii ki diyecek söz yok. Çünkü gerçekten e, haklı bir tarafı var bu işin. Galatasaray'ın hedefi Avrupa. Şampiyonlar Ligi'nde önemli işler yapabilmek. Ee, Avrupa'da bir başarı sağlamak. Galatasaray'ın bu saatten sonraki vizyonu bu şekilde. Bu sebeple yetmiş beş milyon euroluk Osimhen transferi gerçekleştirildi. Yıldız dünyaca ünlü bir kaleciye bakılıyor. Leroy Sané transferi yapılıyor. E, kadro korunuyor bir şekilde. Davinson Sanchez'in maaşı yükseltiliyor. Sözleşmesi uzatılıyor. Bunların sebebine Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın daha iyi bir yol kat etmesi Avrupa'da. Fakat Barış Alper Yılmaz da bu noktada tabii ki ideal on birde vazgeçilmeyecek bir isim. Bu sebeple de Galatasaray e, teknik heyeti Okan Buruk Barış Alper Yılmaz'ın gitmesini istemiyor. Dursun Özbek keza aynı şekilde Barış'ın kalmasını istiyor ama ben zorla güzellik olmaz diyorum. E, otuz beş milyon euroyu kabul etmemesi çok güzel. Galatasaray'ın kabul etmemesi çok iyi. Üzerine bir on milyon euro daha gelsin. E, pazarlıkları sıkılaştırın e, ve kırk beş milyon euronun altına kırk beş milyon euro artı Keçiören Gücü'nün yüzde yirmilik payını da e, Neom Kulübü veriyorsa Barış Alper Yılmaz'a e, teşekkür edilmeli düşüncesindeyim. Menajeri de bir açıklama yaptı bugün. Menajerinin yapmış olduğu açıklamada da söz hakkı artık Barış Alper Yılmaz'ın değil mi diye bilmediğimiz bir şey varmış. Yönetim demiş ki e, biz seni bırakacağız. Bu sezon iki sezondur teklifler gelmiş. Bu sezon teklif gelirse bırakacağız diye. Barış Alper Yılmaz da bu sebeple e, bu durumdan rahatsız. Siyah ekran paylaşılmasının sebebi bu. Antrenmana çıkmamasının sebebi bu. Yarın Galatasaray bir e, idman gerçekleştirecek Kayserispor maçı öncesinde. Ben Barış Alper Yılmaz'ın e, Kayserispor maçında Galatasaray, Galatasaray'a büyük bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Kayserispor deplasmanında da Barış Alper Yılmaz oynamalı. Sözleşmeli oyuncusu bir şekilde oynamalı düşüncesi içerisindeyim açıkçası. Ee, ama oyuncu ben maça da katılmayacağım, yani maça da gelmeyeceğim, kafileye dahil olmayacağım, Kayseri'ye gitmeyeceğim derse işte ipler o zaman tamamen kopmuş diyebiliriz açıkçası. Burada bir de son olarak şunu ekleyeceğim. Osimhen'le e, benzer bir e, senaryo deniliyor. Osimhen için e, Osimhen de antrenmanlara katılmadı Galatasaray için. Barış Alper katılmayınca ne oluyor işte, hain mi oluyor diye. Burada bambaşka bir hikaye var. Bu hikayeyi Osimhen hikayesiyle karıştırmak bence çok absürt. Bunu da paylaşmış olayım. Süreç devam ediyor. Bana soracak olursanız Barış Alper Yılmaz siyah ekran paylaşmışken, antrenmanlara çıkmamışken bence hata yapıyor, yanlış yapıyor ama profesyonel bir futbolcunun bunu yapmaması lazım. Bu noktaya gelinmişken artık bu işten dönülmez diyorum. Ee, zorla güzellik olmaz. Bence büyük ihtimalle Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz da yolları ayıracak. Ama tabii ki Galatasaray'ın istediği mali şartlarda. Neom teklifi yükseltsin. Her oyuncu ederi kadardır. Ederi kadarsa da satılır. Hepinize iyi günler diliyorum. Videoyu beğendiğiniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.